Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sordular. Müflis kime denir? Ya Resulallah işte malını kaybediyor. Şirketimiz hani nasıl hakkındaki şey parasını pulunu kaybediyor. İflas ediyor. Efendimiz buyuruyor ki bu diyor müflis değildir bu diyor yani. Kaç kere sıfırdan başlayan adam var. Ama tam bir müflis olmak var. Allah muhafaza. Nedir o? Efendimiz buyuruyor ki kıyamet günü yevmi mahşerde hesap görüleceği vakit dağlar kadar sevapla gelir. Dağlar kadar. Tam cennete gireceğinden eminken başlar kul hakları. Sen buradan şunu yaptın. Ne yapacağız? Oranın altın şey tazminat yok. Mahkeme kararı nasıl çıkacak? Orada sevaplardan alınıyor, veriliyor karşıya. Gel gıybet. Oo bayağı gider. Gıybet benim de. Hiç durmamış ağzı ya. Ver. Gıybet ver. Hep kul hakkı vere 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 dağlar kadar sevabı biter diyor. Peki kul hakkı isteyenler bitmez diyor Efendimiz. Gıybet etti. Şimdi verecek yok. Denecek ki günahın var mı senin? Gıybet edilen. Var. Ver buna diyecekler. Haydi. Onların günahlarından bunun borcuna. Aranıyorsun gıybette. Öyle diyor zaten Hasan-ı Basri. Ya ne aptallıktır diyor. Gıybeti niye yaparsın? Kızdığından. Gıybeti kime yaparsın? Kıskandığından. Gıybeti kimin gıybetini yaparsın? Sevmediğinden. Sevmezsin be adamı ya. Adamı sevmiyorsun. Gıybet edersin. Doğru mu? Ya bu nasıl bir aptallıktır diyor. Sevmediğin adam, dünyada bile karşına gelmesini istemediğin adam, yarın senden gıybet ettiğin için yanına kadar sokulacak diyor. Sevmediğin ot burnunun dibinde bitecek. Sevmiyorsan bari gıybetini de yapma diyor.